Çalışmaz gerekiyor. Çalışmazsa olmaz. Yani çalışınca sürekli insanın o kuvveti artıyor. Yani Cenab-ı Hak bu insanı kendisi için yaratmış. Yaratmışsa insan Rabbini hem zikir edecek, hem de Rabbinin işlerini tefekkür edecek, hem de içten, derinden münacatta bulunacak. Yani şu anda yani o insanın bildiği bu hayat esas hayat değil. Yani insan terakki etmek için, ilerlemek için gelmiş. Terakki etmek için, ilerlemek için gelmiş. Yani Rabbinde fani olursa her şey tamam. Nasıl olsa bu günler geçecek. Bir de hele geçmeyecek. Bak yaşın kaçtı, nereye geldi? Yani 15 sayıyorsa bu 15'in de bir 65'i var. En fazla 75 normal olarak ve daha erken veya daha geç. Yani illa bir son noktayı bırakacaklar. Bak mesela yani görünüşte zelzele ama şimdi epey insan mesela alındı. Bak ne sesleri de kesildi, ne görüntü, ne ses, ne şu, ne sanki hiç yaşamamış gibi. İmkanları da vardı. Ve hayat bir anlık olmuyor. Şimdi bizim de öyle olacak. Yani günahlardan sürekli uzak. İnsan ölümden kaçamaz, şey yapamaz. İşte öyle yapacağız. Yani hem zikir de olacak, fikir de olacak. Mesela bazen tefekkür ediyoruz, bazen de zikir ediyoruz. Hani la ilahe illallah. Bak biraz şey yapayım, bak biraz şey yapayım. Yani bir değişim yapacak. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ama tam kendin ver. La ilahe illallah. La ilahe illallah mesela. Mesela bir 15 kez, 20 kez, 30 kez, 20 kez. Şayet ev müsait değilse insan arabayı alıp bir ormana gidebilir veya kapalı bir yere geçebilir. Bodrum olabilir. Yani bunlar da var. Ve sakin de olabilir. Ama insan bazen sakine de ihtiyacı var, sesliye de ihtiyacı var.
Yani hafiye de ihtiyacı var, cehriye de ihtiyacı var. Mesela insan sürekli sakin konuşamaz, bazen sesli konuşur. Yani fısıltı. Mesela bir ay boyunca fısıltı olarak konuş, zor. Bazen fısıltı, bazen sesli. Yani bunlar ihtiyaca giriyor. Yani sesli zikirler, hafi zikirler. Demek ki neyi gösteriyor? Yani bu kalp bu zikirle açılıyor. Yani her şey göründüğü gibi değil. Nefsül emirde neyse onun gibi. Yani görünen şey sana Halık'ı hatırlatacak. Bu bazen ilmen bilinir. Yükseğe çıkarsan bu aynel yakin bilinir. Yani işte padişahın bazı eşyalarını evine getirdin. O padişahın eşyalarını görünce padişahı hatırlıyorsun. Padişah sana bazı eşyalarını verdi. Ama padişah dindar bir padişah, veli bir padişah veya nebi bir padişah, merhametkar bir sultanın eşyasını sana verdi. Sen bakınca onu hatırlıyorsun. Yani artık orada ilmen düşünmeye gerek yok. Bakar bakmaz sürekli padişaha muhabbet besliyorsun. İşte bu alem de bir saray gibi. Yani padişah ezeli ve ebedi. Bu alemin sultanı, seyyidi, halıkı, yaratıcısı. Tüm mevcudatı o yaratmış. Tüm varlıklar onu hatırlatıyor, onu gösteriyor ve onu aynadır. Ama bu gözünü açanlar için geçerli. Gaflete girerse, düşünmek istemezse, uzak durursa, yaklaşmazsa, vazgeçerse, iradesiyle istemezse ona kapı açılmaz. Şimdi gündüz güneş var, adam perdeyi açmıyor. Perdeyi açmayınca ya işte ben güneş ışığını istiyorum. O zaman perdeyi aç. Açmıyor. Açmıyorsan güneş ışığı yok. Bak perdeyi açıp açmamak kendisine ait. Aç ki güneş ışığı gelsin. Bak namaza başla. Günahı terk et. Fikre devam et. Hareketlerin kontrolü al. Terbiyeye gir. Ciddi teveccüh et. Bak bunlar yani perdeleri açmak. Bu perdeleri açınca vahdet güneşi tecelli eder. Vahdet güneşinin ziyası, ışığı tecelli eder. Yani kendinden bağlı. Yani gafletin ne kadar giderirsen o nispette vahdet rahatlığı da gelir. Çalışman bağlı.
Terbiyeye girmen bağlı. İslami terbiyeye girmen bağlı. Onun için müminlerle kafirler bir olmaz ki. Yani müminler mahşer meydanını serin ve rahat geçirecek. O işin dehşeti kafirlerle alakalı, müminler alakalı etmiyor. Çünkü onlar vazifesini yerine getirmiş.